Al kardeşim şunu da. Zahmet oldu kardeşim, sağ ol. Zahmet oldu. Şunları da al kardeşim, sağ olasın. Teşekkürler, sağ ol. Al kardeşim. Çok sağ ol, zahmet oldu. Çok sağ ol. Çok teşekkürler kardeşim, sağ ol. Evet.
Sen ne yapıyorsun abi ya?
Ne yapıyorum abi?
Garsona niye yardım ettin?
Yardım olsun diyorum.
Abi, adam para kazanmak için iş yapıyor. Sen işine engel olarak ona yardımcı olduğunu mu sanıyorsun?
Bir tane tabak kaldırdık Mesut. Ne var lan bunda?
Abi bırak ya, karışma. Herkes kendi işini yapsın ya. Bu çocuk gelse bizim ofise, reklam yazarlığı yapsa senin hoşuna gider mi?
Ne alakası var oğlum? O zaman ben babama evde yardım ediyorum diye babamın babalık görevlerini yapmasına engel mi olmuş oluyorum?
<laughs> Ben galiba derdimi anlatamadım abicim. Bak domino etkisi diye bir şey var, anladın mı? Domino etkisi. Tak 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 tak. Anladın mı abi? Sen mesela burada bir şey düzelttiğini sanırsın ama başka bir yerde bir bakmışsın bozulmuş. Ya da birine iyilik yapmış sanırsın. Bir bakmışsın ki aa kötülük olmuş. Abicim milletin karmasına girme ya. Bak bunu kötü insanlar yapar ha.
Oğlum sen beni neyle itham ediyorsun ya? Alt tarafı bir tabak kaldırdı. İyilik lan bunun. Kötülükle ne alakası var Mesut?
Hocam bak ben sana şöyle anlatayım. Buranın sahibi gelse tamam mı? Bir baksa senin gibi böyle ilgisiz, düzensiz, tuhaf herifler burada kendi işte bıçağını, ne bileyim kaşığını, tabağını kaldırıyor. Görse adam bunu dese ki aa millet zaten kendi işini yapıyor değil mi? Benim lezzetim de zaten mahallede bir sempati yarattı. En iyisi ben burayı self servis yapayım dedi. 10 kişi işsiz kaldı. Mutlu musun? Mutlu musun kardeşim he? Sen iyilik şovu yapacaksın diye bak insanlar işsiz kaldı.
O zaman sen geçen hafta taşınırken niye beni yardıma çağırdın? Ben gelerek mantıken nakliyecilerin işini yapmasına engel almış olmuyor muyum? Ben gelmesem nakliyeci çağıracaktım.
Abicim bak şöyle anlatayım sana. Ben nakliyeci çağırmış olsaydım ve sen gelip onlara koli taşıyarak yardım etseydin işlerine engel olmuş olup kötülük yapmış olurdun. Olay bu kadar basit. Ben gayet net anlattım sana.
Saçmalık.
Efendim tekrar hoş geldiniz. Ne arzu ederiz?
Ben bir beyti alayım kardeşim. Yanına da patates kızartması.
Nasıl? Siz efendim?
Pilav üstünde de döner. Pardon.
Buyurun efendim.
Su döküldü de siler misin şurayı?
Hemen hallediyorum, hemen.
Ne yapıyorsun abi sen?
Senin hatanı telafi ettim abi işte. Adamı çalıştırdım anlıyor musun?
Bir.
Hani para kazanıyor ya, o hazlı yaşamasını istedim adamın. Daha iyi bir garson olmasını istedim yani.
Oğlum adamı daha iyi bir garson yapacağım diye sen niye daha iyi bir <laughs> oluyorsun oğlum? Ne?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.